Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 15 Ekim 2025 Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Mis lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir 1 kilogram 175 lira. Mis tam yağlı 3 dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir 525 gram 149 lira. Mis yoğurt tam yağlı homojenize 1,5 kilogram 65 lira. Mis süt laktozsuz 1 litre 37 lira. Mis yarım yağlı eritme peyniri 300 gram 49 lira. Bizim paket margarin 30 lira. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri 500 gram 139 lira. Baş yazıcı dana fermente sucuk 200 gram 235 lira. Bir alana bir bedava. Polonez hindi jambon ikili paket 40 lira. Bonfrit gülen yüz kroket 79 lira. Bezelye konservesi Vatan marka 40 lira. Anadolu mutfağı basmati pirinç 1 kilogram 63 lira. Garnitür konservesi 35 lira. Haribo yumuşak şeker 40 lira. Süper Fresh böğürtlen 300 gram 159 lira. Amigo yer fıstığı ezmesi 340 gram 70 lira. Algıda Maraş usulü kesme dondurma 125 lira. Barilla makarna çeşitleri 40 lira. Yeni ürün Ülker çikolata İstanbul tablet fındıklı 95 lira. Ülker klasik biskrem üçlü 55 lira. Cafe Crown Gold kahve 100 gram 119 lira. İnci ada çayı 49, İnci ıhlamur 119 lira. Uludağ portakallı gazoz 2,5 litre 60 lira. Fuisti kavun çilek 1 litre 40 lira. Mısır cipsi çeşitleri 16 lira. Lay's Ruffles ikili paket 90 lira. Mısır kaburga 25, dalından kuru üzüm 90 lira. Morfix Premium bebek bezi çeşitleri 329 lira.
Fondöten 289 lira. Kapatıcı 289 lira. Ruj 229, maskara 279 lira. Clear şampuan çeşitleri 129 lira. Axe deodorant çeşitleri 155 lira. Gözenek gizleyici makyaj bazı 229 lira. Simli ikili mandal toka 129 lira. Duru Türk Hamamı klasik sabun dörtlü paket 89 lira. Dove katı sabun çeşitleri 39 lira. Baby Turka ıslak havlu 90'lı paket 25 lira. Ritmo dev havlu 39 lira. Duru granül matik sabun bir alana bir bedava 299 lira. Porçöz kireç çözücü 55 lira. Acı klasik çamaşır suyu 5 litre 135 lira. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitleri 179 lira. Mintax banyo mutfak temizleyici 49 lira. Molpet günlük pet 30 lira. Molpet gece normal 80 lira. Kadın yüksek bel İspanyol paça tayt 299 lira. Kadın geniş paça eşofman altı modal kumaş 379 lira. Erkek ribanalı eşofman altı modal kumaş 379 lira. Erkek dik yaka tam fermuarlı sweatshirt 379. Kadın kapşonlu tam fermuarlı sweatshirt 379 lira. Spor ayakkabı 599 lira. Spor çantası 399. İkili kadın çizgili çorap 50 lira. İkili kadın erkek çemberli soket çorap 75 lira. İkili kadın fırfırlı soket çorap 50 lira. Kadın tayt 129 lira. Akıllı dijital banyo baskülü 299 lira. Kişisel blender 899 lira. Şarjlı masaj tabancası 399 lira.
Oyuncu mikrofonlu kulaklık kırmızı siyah 85 lira. Bluetooth kulaklık 699 lira. Şarjlı kafa masaj aleti 299 lira. Pipetli termos 449 lira. Pipetli sporcu matarası 139 lira. Pipetli matara asorti 129 lira. Robotıl matara 249 lira. Yemek termosu 499 lira. Beslenme kabı 25 lira. Beslenme kabı 70 lira. Metal matara 149 lira. Küçük Adımlar Büyük Değerler serisi kitap çeşitleri, adet fiyatları 50 lira. Sprey boya altın gümüş 75 lira. Hızlı yapıştırıcı 60 lira. Kuars tavan boyası 17,5 kilogram 499 lira. İç cephe boyası 10 kilogram 399 lira. Plastik saplı kestirme fırça 2 numara 30 lira, 2,5 numara 35, 3 numara 40 lira. Saplı rulo 20 santim 80 lira, 10 santimi 40 lira. Paketleme bandı 38 lira. Patex Japon yapıştırıcı 40 lira. Çok amaçlı yağlayıcı sprey 50 lira. Sprey vernik 40 lira. Panasonic LED ampul beyaz ışık 50 lira. LED ampul 14 lira. Çift taraflı akrilik montaj bandı 25 lira. Çift taraflı köpüklü bant beyaz 25 lira. Banyo ve mutfak için sızdırmazlık bandı 75 lira. Yapışkanlı gider filtresi 30 lira. Kristal saksı takımı 2,5 litre 35, 5 litre olanı 50 lira. Rattan saksı 12 lira. Sümbül balkon saksısı 60 lira. Truva saksı 17 lira. Çiçek toprağı 10 litre 35 lira. Orkide toprağı 2 litre 35 lira. Sümbül sulama kabı 1,5 litre 40 lira.
Troya koltuk 449 lira. Kral rattan desen tabure 149 lira. Rattan sehpa 199 lira. Bahar koltuk koyu kahve 199 lira. Sümbül saksı 15 lira. Kasa arkası indirimlerde Ülker Dankek 24'lü paket 135 lira. Bingo bulaşık deterjanı 90 lira. Nutmaster kakaolu fındık kreması 1 kilogram 110 lira. Pınar labne üçlü paket 125 lira. Rio yağlı siyah zeytin 1 kilogram 170 lira.